Ya adam tutuklanmak istemiyorum diyor ya. Abi Hüsam bir video atmış. Gel izleyek oğlum ya. Ne ben niyet düşman gibi sanıyorsunuz bu adama ya? Biz önceden de izliyorduk. Taktılar kafayı ya. Bu adam ta bak şöyle videolarına videolarına shortslarda bir sürü şeyleri vardı. Bakıyorduk ediyorduk. Adam eski zaten editçilerin en şeylerinden zaten komiklerinden. Ne bu izlemeyelim abi bakalım ya. Bazen çok komik oluyor bu arada ya öyle düşünmeyin bence ön yargılı yaklaşmayın ya. <laughs> Ahmet Güneş vardı bir de. Oğlum Ahmet Güneş ne yapıyor la? Bak o çocuk da çok komikti ha. Arada atıyor bir şey. Eskiden çok aktifti ama değil mi? Yanlış hatırlamıyorum. Ahmet Güneş kafayı yemiş abi. Günde 4 tane Taksi Musa edit atıyor. <laughs> Uyuyakalmışım. Allah çarpsın. Ben herkes öldü sanmış. <laughs> şey 20 Bakayım bir Ne yapayım herkes kendine yakışanı yapsın. Bay bay. Bay bay. Kapılmaya geldiysen yes yes. geldiysen kovuldun. Çalışmaya başladım. Bay bay. 20 gibi bir kalkar. 20. Dur oğlum video başladık gibi kalkıp arkadaşlarımla selamlaşırım. Bir ödüzü biri batladır. Şimdi kendimize hemen aerobik yapalım. Ben 5 ayda bir burun amniyatı yaptım. Beş ayda... Ya bu bebeğe ne olmuş oğlum ya? Bebe ne yapmış oğlum kendine ya? Bu çocuk en son durumum yok falan filan diyordu. İnsanlar bu çocuğa yardımcı oluyordu falan. Ulan bebe yüzüne 2 milyon para harcamış ya. oğlum kendinizi bu kadar şey yapmayın şu estetik şeylerine düşmeyin ya düşmeyin kardeşim her insan kendi eksikleriyle kendi farklılıklarıyla özeldir ya Ha sağlık problemini etkiliyordur eyvallah ne bu kardeşim herkes estetik manyağı olmuş Hayır. kaç para verdin disco ödemedim fiyatı ödemiyorum vesilesi... oğlum ödeme neyle ne oluyor ödeme yok çalışan sevgilim yok. Flörtüm de yok. Ben ne yapayım yani bu bilgiyi Onurcan? Ne yaparsan yok belki. Lazım olur sana. <laughs> Numarasına ceza. Sağlı <laughs> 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 PK'ya ne dersin? Kaybeden kazananın numarasını versin. Tamam hadi kabul et çocuklar saldırın çabuk. Çabuk ekrana taptım. Ankara'nın neresinden? Burada söylemiyorum. Mama. Burada soyunamıyor musunuz? Neden lan? <laughs> neden neden? Hangi manifest kızısınız? <laughs> Bilmiyorum ki manifest kızlarını. Nasıl <laughs> lan? Nasıl bilmiyorsun? Yani? Hangi manifest kızısın peki? Zoktay. Bazen de Lidya ama. Lidya da sarı saçlı oldu. Sizden daha akıllı. Başka bir yerde açmıyor musun sen? Hiç yani? ömrümde hiç başka bir yerde yayın açmak istemedim bu saatten sonra. 2-0. Şeytanın ta kendisi. Sen oyun oynuyor musun? Oynarım. Patrick. Patrick. Ne gibi oynar? Patrick. Soyunma cezalı PK. Patrick. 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 Onu bilmiyorum. El oynama. Bizim arka bahçemiz var. Biz ne yapıyorduk biliyor musun? Tuğla. Dövüşçü bu kız ha kesin. Vallahi tekvando, mekvando, bir şey, kickbox, kickbox bir şey yapıyor ha. kendimize yatak yapıp orada güya kampçılık oynuyorduk. Biz de toplu 31 <laughs> patlatırdık. <laughs> toplu 30 Oğlum sana geliyor mu ses? Kral hakkını helal et. Annem uyudu ya. Annem normal götür maydum. hemen bizi yanına yatır. Hayır lan götürme. Kadın şimdi orası Ar burası. götürüyor mu la? Millet deli lan. açıktır. Şaka yaptım lan. Şaka yaptım lan. Ha. Yaptım <laughs> lan. ha. Oğlum kadın rahatın. Aha. Merhabalar. Merhabalar nasılsınız Hilal Hanım? İyiyim siz nasılsınız? Sizi bir arkadaşımla tanıştırmak istiyorum. Çok levi şahsına münasır bir kişi. Alma alma alma. Kapalı. Hayran benim seni çok seviyor. Teşekkürler tatlım. Niye ne ki? Hüsamı yayına alın. Selman canım. Ben sikerim kapatın. Hüsamı seviyorlar. Yok yok ben de sizi seviyorlar. S <laughs> sizi daha çok seviyorlar. <laughs> Selman Can, öyle değil mi? Ha öyle öyle Allah kabul etsin. Oğlum bu çocuğu beni nerede? Kaç doğmuşsun sen canım? Eee ben eee şey. şey... <laughs> sen aşkı <laughs> anlamam. Yani, iş olayım Annesini dövüyor diyorlar. Bu nedir? Ben yani hayatım boyunca hep lanetli bir insan olarak kalacağım. Hilal Hanım öyle bir şey yok Allah aşkına ya. Hilal Hanım sen öyle şeyi okuma tamam mı? Okuma. Tamam mı? Amına koyayım koyacağım öldürteceksin kendini bana gece gece. <laughs> Hilal Hanım gidecek misiniz? Evet. <laughs> Selman ağzına Kadın da kaçtı. Kadın da kaçtı. Ya, tatlısın ya. Ben sana sorayım bu sefer. Date e çıksak, hesabı kim öder Hüsam? Hesabı ben, ben öderim. Ederim. Ama detay şu, date e ben seni davet ediyorum. Yine ben öderim. Amca sen bize bir alkol al sana zahmet. Hüsam, e, biz seninle date'deyiz ama sen şey diyorsun, hesabı ben kadına ödetmem, ben ödeyeceğim diyorsun ama ben lavaboya gidiyormuş gibi yapıp, hesabı ben ödemişim. Tepkin ne olurdu? Ama ne oğlum ya böyle sorular mı soruyorlar amına koyayım? Hesabı ben mi sen mi ödersin? Bu ne amına koyayım? Ana efendim bir soru sordum cevabını almak isterim normal bir insan gibi Emisen. Emisen Nick'in orijini nedir? Emişen. Şöyle. Emişen. Emişen ne demek ya? Emişen soylu insanların eski dönemde kız çocuklarına veriliyordu. Babaannemin ismi babaannemden de bana geçti. Risk al. Başarırsan <laughs> mutlu olursun. <laughs> Başaramazsan büyürsün. <laughs> Emişen öyle bir şey mi? Emişen ne demek amına koyayım ya? Emişen. Seninki ne? Bir de soylu moylu bir şeyler diyor. Emişen ne la? Sikişen. <laughs> ya siktir git. <laughs> ne cezalı yapacağız? Ne cezalı istersin? şey yapalım yumurta içme yapalım. İstanbul'da sahip olduğum kulüplerden birinde sizi bir gece ağırlamak istiyorum be! Getir lan yumurtayı! Yumurtam beni konuşurken benim iffetime sahip oldum. Hangi ara oldum? Sen biraz içtin mi Yazgı? Hı <laughs> so. Abla yumurtayı iç. Yazgı Hanım 2000 promil olmanızdan şüpheleniyorum şu an. Gülme oğlum doğru söylüyorum. <laughs> ne yapıyorsun mesela? Niye hüso hüso diyorsun? Evde yumurta mı yok? Niye hüso spamlıyorsun sürekli? <laughs> hüso, hüso, hüso. İkardi, bilmiyorum diyor. Delirdin mi lan? Deli la. Benim, <laughs> benim şu <şim> alkolü <laughs> İçtiğim de fena dağıtıyor hanımefendi. <gülüyor> <gülüyor> Sen ne yapmıyorsun? Ben ne yapacağım? Hüso. <laughs> Oğlum sen mal mısın? İsminiz <laughs> neydi? Tülay ben. Siz? Tülay Hanım ben de Orhan. Çok mu? Tamam. mı? Suriyeli mi o kadın? Kim o? Benim ya. Aşk olsun Osman. Aşk olsun ya. Osman kim ya? Osman dedin ya. Azınca. Aşk önce. olsun Orhan ben. Ay Orhan özür dilerim. Aşk olsun. Bir boydan görebilir miyim? Hayır boyum 1.78 işte. Videolarımı görmedin mi Orhan? Orhan kim? Osman benim adım. Az önce Orhan demedin mi ya? Ya hanımefendi Allah aşkına 3 aynı hatayı yapıyorsun. Kriterlerin ne mesela? Kadın olması, gözler. Ay yok artık. O kadar mı yokluktasın? Çok yokluk. Ay ya. Orhan ya sana inanamıyorum. Hanımefendi az önce söyledim ya Osman olduğunu. Ay Osman kusura bakma. Hanımefendi 3 etti de. Değil siz mi? az önce Orhan dediniz ben dedim ki Orhan kim Osman ben. Ben gerçekten isim hafızam yok. Ama şey başta Orhan anladım. Sonra Osman demişsin. A Aklında Orhan kaldı. Anladın mı? Bu videoda evet çok fazla bel altı olmuş da. Orhan zaten. Ya. <laughs> herhalde buradakilerin olayı da herhalde bayağı... <laughs> Sen geçiyor. Öyle düşün. Mesela kaç yaşındayımdır? 29-30 derim ben. 29-30. 30, 30 yokum. <laughs> benim yarabım. Yozgat ne? Ne yaparsın benim. günlük olarak ne yaparsın mesela? Eee sabah kalkıyorum, bizim tekel bayimiz var. <laughs> Aa yemek geldi. Kim o? Hocam tehlikedeyiz. nasıl lan? Allah seni kahretmesin ya. Ay, o, o bile yok bende. Ya bu kim ya? Ne oldu? Ne oldu? Rusya'da olanlar e, çıkın derhal oradan. Putin'in bağlısı. Oh. Abi Demina. Demina, sakın. Demina, sakın. ne at! Ne at sakın! Demin at sakın! Oluyor ya. Lan sana değil, sana değil. Sana değil. İptal et, iptal et, iptal Allah et. Allah'ım ben ne yaptım. Ne oluyor ya. Lan? İbrahim hangi kaleme soktun bizi? Allah yapayım. Dur bir dakika. Ben de BMW M3 var ben bu kadar rollenmiyorum mu? Orası çocuğu ben burada her gün 3 milyar para harcıyorum. Niye bu kadar az çıkıyor lan? <laughs> soba borusu gibi onu koymuş ona <laughs> Niye bu kadar az çıkıyor lan? Anasını <laughs> siktin arabada gaz kalmadı. Motoru göster. İçinden kastın motor mu? Hüsam abi donuyorsunuz ama. <laughs> <laughs> sen donuyorsun ya da... bize donmuş numarası yapıyor <laughs> lan ya <yalak>. sen donuyorsun <laughs> lan, sen <laughs> bu arabada nitro var mı nitro karbüratör var mı şarkı araba şarkı ne şey yapıyor lan araba <laughs> çok güzel çok parçalar güzel maşallah <laughs> Allah bozmasın parçaları nereden buldunuz parçalar parçalara ödün çaldık. <laughs> Derya ablanın Instagram'ı e, mesela, Derya abla. Mesela, Derya abla nereye düşürdün telefonu? Telefonum Şahin abimle denize gitmiştik. Orada da içmişti. Telefonum yanlışlıkla düştü. Lan bira döktün telefona İç. Çok kötü kavga ettik. Oğlum ne oldu? Jandarmalık falan oldu. Hı -hı. Derya abla ben bu kadar Hı -hı. beklemiyordum biliyor musun? Yani başına gelen olayın. O ses Türkiye mi yapalım? O ses Türkiye yapalım. Önce. O ses Türkiye yapalım hadi bakalım. Benden başlıyor. Ben önce... Beni... Oğlum kaç yaşında insanlar... Kaç yaşında insanlar ne yapıyorlar burada la? Millet vallaha kafayı yemiş oğlum. Benden alırsan seni sana bırakma. Aynı tabut içinde. Ben, ben yanarım ben. yavrum sana. Ay yavrum yanar yavrusuna. <laughs> dayıma bak dayıma. tarza bir bak. Bravo. Hakkı Bey sizde sıra. <laughs> Hakkı Bey süre bitiyor. <laughs> Hakkı Bey süre bitiyor. Süre. Alo telefonum sana açık. Kim o? Arap. Kalpler <laughs> mi dolu şokta babam. Yalla. Ah, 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 ah. halin... Karışmadan sanki ha babam sınıfı. Gerçekten starım yani gerçekten <laughs> <laughs> bak. Şampiyon belli. İkinci kim diye düşündüm. Hakkı şey Bey'e veriyorum. Hakkı Bey'e veriyor. Bence. Bence Doğan abi. Son olarak Ağaz sizin oyunuz kaldı mi? efendim. Bir şey söyleyeyim. Mi? Ee, ben kız olsaydım Hakkı Bey'e verirdim. <laughs> i̇şte bu. Doğan Bey. Doğan Bey. Doğan Bey iki oyla ben kazanıyor. Ee, bir şey, şey rica ediyorum. Ee, bizim yayındaki arkadaşlar itiraz ediyorlar. Neye itiraz ediyorlar ya? Haksızlık var diyorlar. Kime? Oynamaya itiraz ediyorlar. Haksızlık var diyorlar. Kime haksızlık var? Hakkı Bey. Siz bir şey mi kullanıyorsunuz? Bir şey mi kullanıyorsunuz? <laughs> bir şey kullanmayın bak uyarı geliyor. Ben zaten oyumuzu, oyumu size verdim Aynamam. Hakkı Bey. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim Son bir kapışma oynar. mı yapsak acaba ya? Son mi, bir kapışma bir tamam. ya Böyle şeyler çok daha komik oluyor benim şeyimde O çok bel altların şeyi değil de Şunlar çok Star <laughs> <feyani> Çok teşekkür Allah ediyoruz Doğan Bey'e Çok araçtan bir haber geldi. <gülüyor> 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 Muhteşemdi. Ya çok aradayım ya, çok aradayım. Bu sefer oyumu farklı kullanıp Doğan Bey'e oy veriyorum. Değil, İki oy Doğan Bey ve bir oy Hakkı Bey olmak üzere tekrardan kazananımız Doğan Bey seçiliyor. Şimdi bir saniye. eee kendi çetenizin oyunu alıyorsunuz. Bizim çetin oyuna den almıyorsunuz o zaman. Hayır hayır. <laughs> Üstten Bey'in kitlesi var. Kitle ve öbür tarafta oranın oyuyla Doğan abi birinci oldu. Tamam. Tamam alalım senin chat'in oyunu da alalım hadi. Tamam. Bak şimdi e, Hakkı abicim bizim chat'lerimiz oy vermiyor. Üstten Bey'in chat'i oynuyor. Evet. Üstten Bey'in chat'ini biz buradan arı göremiyoruz. Ya kimin ne yazdığını nereden bileceğiz? Ha nereden bileceğiz? Anam hakkı neymiş ömrümüz? <laughs> bu adam düzeni bozdu. Doğan <laughs> Bey'den bir yorum geldi. Onun hakkı benim eşimi ye. Hakkımı ye. Bir, bir saniye, bir saniye. Peki bile bile bu haksızlığı bile bile neden oy verdiniz? Helal amca konuş. O kadar. Helal. Ne oldu Derya Hanım hoşuna mı gitti? Doğan <laughs> <laughs> tamam, Bey kendisi söylemiyor. <laughs> Pilebek yapıyor. Doğan abi sen playback mi yap? Ah deli gönül uslanım Doğan Bey bir saniye Doğan Bey program açtı gerçek sesi değil Artık bunu anlaman gerek kazanamazsın kavga <laughs> etmen boşuna Ben, ben senin gibi playback yapıyorum Neden Bay Anderson neden niye inat ediyorsun? İkincisi ben senin gibiler elini tersine tokatlarım hadi Oy <laughs> bu yarışmanın birinci, birinci şeyisi ben. Bunu kabul ederim. bunu kabul edelim lütfen. Hadi kaybolun. Kaybol, boş <laughs> değil <laughs> <ya>. Metalitimizi <laughs> koruyalım lütfen. Kaybolun. Adam gitti lan. <laughs> Son kısmı çok güzelmiş ya. <laughs> Son kısmı harbiymiş. Oooo. geldi baba geldi